İzmir Şehir Hastanesi. Harbiden şehir hastanesi. Arabayı ta ebesinin nikahına park ettim. Yürüyerek buraya geldim. Otopark da varmış içeride. Ama bilmediğim için oraya park ettim. Baktım millet böyle park etmiş sırayla. Ben de oraya park ettim. Ana büyük, ana kocaman bir yer. Allah kimseye düşürmesin. İçeride olanlara da yardımcı olsun. Çünkü hastane burası. Yani hastane olunca kötü oluyor. Ben de bir hasta ziyaretine geldim. Gelmişken size çekeyim dedim burayı. Bakar mısınız o binalara falan nerede? Sokaklar, mokaklar falan var ya. O kocaman bir tepede zaten. Allah buradakilere de yardımcı olsun. No? Çünkü ben bir hastane biri düştüğü zaman üzülen bir insanım. Duygusalım. Buraya düşen arkadaş da dün beni arıyor. Abi hakkını helal et. Ben yarın ameliyat olacağım. Şu bölümdeyim. Yani kısacası yanıma gel diyor. Şimdi aradım, telefonu kapalı ama nasıl bulacağız bilmiyorum. Yine gideyim biraz dala geçeyim onunla. Moral vereyim ona. Trafik de kötüymüş daha, baksana. Şuraya bakın. Abo. Abo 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 abo. Abo. Neyse durdurayım bir bakayım neresiymiş bu. Harbiden havaalanından daha büyük ya. Baksana. Şuraya bak. Şuraya bak. Ta nerede nereye? Yani burada kaybolacağız. Onu bulmak, İnşallah onu bulana kadar adam taburcu olmaz. En azından bulalım görelim la. Carrefour'sa varmış. Carrefour'sanın arkasında oradan 3. kata çıkacağım. Ameliyathane oradaymış. Bunu güvenlikçi arkadaşlara sordum. Güvenlikçi arkadaşlar teşekkür ederiz. Çok sakin, çok güzel bir şekilde yönlendirdi. Ben güvenlikçiye de şey sordum önce, danışmayı sordum. Danışma yok mu dedim oralarda. Yardımcı olayım dedi, o yardımcı oldu. Danışma göremedim, görseydim. Ha bak orada danışma varmış. Orada varmış. Yeni gördüm. Yeni gördüm onu. Carrefour'u nasıl bulacağız şimdi? Sanki Carrefour'u biliyormuşum gibi konuşuyorum ama. Ha orada. Gördüm.
Ha, danışma var. <laughs> Ama danışmada kimse yok. Harbiden kaliteli kronlar falan filan güzel. Ha, Carrefour'sa burası. Zaten hastane kokusu değil, poğaça kokusu geliyor.